Kavuşmak istiyor ise amel-i salih yapsın buyuruyor Allahu Zülcelal. Çünkü o amel-i salih ile kendi Rabbine kavuştuğu zaman kıyamet gününde ama çok çok farahlanacaktır. Onun aksi de çok mahzun olacaktır. Amel-i salih yapmasa ama istersen yap, istersen yapma. Mutlaka Rabbine kavuşacaksın bir gün. Öyle olduğu için Allah diyor Azze ve Celle, kim Rabbine kavuşmak istiyorsa amel-i salih yapsın. Çünkü Allah daima kendi kullarına çok şefkatli ve merhametli olduğu için onlara merhametle muamele etmek istiyor kıyamet gününde. Onlara azap vermek istemiyor Allahu Zülcelal. Onun için ilk önce Allah dünyada peygamberleri gönderiyor, onlarla beraber kelamını, emir ve nehirlerini gönderiyor ki kıyamet gününde kulunu perişan olmaması için onlara bu şekilde selamet yolu beyan ediyor Allahu Zülcelal. Peygamber aleyhissalatu vesselam de hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu ve zinu amalekum kable en tuzenu. Nasıl dünyada bir ortakla ortaklık yaptığın zaman onunla hesap görüyor isen her akşam kar yaptığı zaman methediyorsun onu, zarar yaptığı zaman onu ikaz ediyorsun. Peygamber aleyhissalatu vesselam da diyor, kendi nefslerinizde hesap görün diyor. Daha hesap görmeden önce bu dünyada onunla hesap görün. Ama mutlaka hesap göreceğiz. Allah Azze ve Celle bizimle hesap görecek. Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor, Kıyamet gününde daha hesap görmeden önce kendi nefslerinizle hesap görün diyor.
İkiniz de gittiniz. Siz bittiniz.
Ve amellerinizi tartın. Daha tartılmadan önce. Çünkü kıyamet gününde ameller öyle tartılacak ki zerre kadar hiçbir şey kaybolmaz. Onun için bu tövbe bizim için merhamettir. Ne kadar günah yapmış isek, hata yapmış isek, o teraziye girerse mutlaka mağlup olacağız. Ama Allah merhamet kapısını, tövbe kapısını önümüze açtığı için o günahlarımızdan tövbe edersek o günahlar affolur, sade sevaplarımız kalacaktır inşallah. Sevaplar sevap terazisine girecek, öbürü inşallah günah hafif kalacaktır o zaman. Tövbe, tövbe, tövbe. Ona çok dikkat edelim. Ne kadar dünyada yaşarsak yaşayalım, bir hata yaptığımız zaman hemen tövbeye kaçalım inşallah. Çare odur çünkü. Onun için Peygamber aleyhissalatü vesselam gene başka bir hadis-i şerifinde El keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Akıllı olan kimse kendi nefsiyle hesap görecek ve ölümden sonraki hayatı için ameli salih yapacak, akıllı odur. Hakikaten de eğer derin olarak düşünürsek böyle dünya geçicidir, geçici. Çok az bir zamandır. Kıyamete göre bir deniz suyu bir denize de bir damla veyahut da bir ineği batırdığı zaman o denizden iğne ile ne kadar su gelecek? O iğne ile gelen su dünya hayatı zamanı gibidir. Deniz de ahiretin zamanıdır. Peki akıllı olan kimse o deniz gibi olan zamanı bu iğne ile gelen olan suya kurban etmek akıl işi mi? Akıl işi değildir. Onun için Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor hadis-i şerifinde El keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt.
Akıllı odur, kendi nefsiyle hesap görecek ve ölümden sonraki hayatı için amel-i salih yapacak. Ama haşa cemaatten daha devam ediyor Peygamber hadis-i şerifinde. Öbürü kimdir o zaman? Vel ahmeku. Ahmak yani çok akılsız olan kimse. Men ittebe'a nefsehu ve amile. Nefsine tabi oluyor, havasına tabi oluyor. Sonra Allah beni affetsin, Allah bana merhamet edecek, Allah beni cennete koyacak. Yani dünyada ne günah varsa havai nefsine uyuyor, o günahların hepsini işliyor. Ondan sonra diyor Allah benimle merhamet edecek, afu gafuru rahimdir. Öyle günah yapıyor. Peygamber Aleyhisselam diyor o kişi ahmaktır. Haşa cemaatten ahmaktır o kişi diyor. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dediğinden kendimizi muhafaza etmek için günahlardan muhafaza etmemiz lazımdır. Şayet kendi nefsimize mağlup olduk, bir hata yaptık, hemen tövbeye kaçalım inşallah. Böyle olduğu zaman o önceki hadis-i şerifte el keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt, akıllı olan kimselerden olalım inşallah. Kendi nefsiyle hesap görecek ve ölümden sonraki hayatı için de ameli salih yapacak kişilerden olmamız için aklımızı çalıştırmamız lazımdır. Evet, denilmiştir. İş ma şi'te fe inneke meyyitun. İstediğin kadar yaşa, sen ölüsün bir gün. Doğru değil mi? Nuh Peygamber aleyhissalatü vesselam 1000 sene yaşıyorlardı. Kendisi 950 sene yaşamış. Ama nerede Nuh? Yaşa diyor istediğin kadar ama bir gün ölüsün diyor. Vehbib men şi'te. Sen sev, kime seviyorsan sev. Ama fe inneke mufarikuhu. Sen bir gün ondan ayrılacaksın.
Cenaze oluyor evinde, ehli kaldırıyorlar, götürüyorlar, daha onu görmüyorlar. Ne o evi görüyor, ne o mülkü görüyor, ne de onun ehli onu görüyorlar. Bak. Sev, istediğin kişiye sev ama sen ondan ayrılacaksın. O geçici olan şey hiçbir şey yaramaz. Yani değmez insan ahiretini o geçici olan dünyaya kurban etmek yaramıyor. Değmiyor yani. وَاعْمِلْ مَا شِئْتَ. Sen istediğin şeyi dünyada yap. فَاِنَّكَ مَجْزِيٌّ بِهِ. Sen onunla ya mükafatlandıracaksın ya azaplanacaksın. Evet, ister din yap. İstersen günah, istersen sevap. İstediğini yap ama sen bil onlarla muhasebe göreceksin. Onlarla ya mükafat alacaksın ya onlarla ceza göreceksin. Bu böyledir. Yani serbest yapıyor bizi. Ne kadar bunları yaparsak yapalım, önümüzde bunlar vardır. Lokman-ı Hakim biliyorsun bir köleydi ama Kur'an'dan da geçiyor bazı rivayetlere diyor peygamberdir de. O kadar güzel, hikmetli olan şeylerle konuşuyordu. Oğluna dedi ki, oğlum bu horoz gibiden aşağı olma. Bak horoz seher zamanında ötüyor, zikir yapıyor, Allah'a zikir yapıyor. Sen de uyursan, uykuda kalırsan o zaman da o hayvan gibi olamıyorsun bak. Yazıktır. Diyerekten kendi oğlunu ikaz ediyor. Çünkü diyor ayet-i kerimede la nefkahu keyfe tusbihun. Biz onlar tesbih yapıyorlar, onlar Allah'ı zikrediyorlar ama onların zikrini duyarsak da anlamıyoruz. Ne diyorlar? O horoz ötmekle Allah'a zikrediyor. İşte Lokman-ı Hakim kendi oğluna demiş ki oğlum ondan aşağı olma. Bir hayvandır ama kendini ondan aşağı yapma. O o zaman da Allah'a zikrediyor. Sen de uyursan yazık olur sana diye kendi oğluna nasihatte bulunuyor.
Evet, Şibli rahmetullahi aleyhi hikayet olmuştur diyor, ben 400 hocalara, meşayihlere hizmet yaptım. Onların yanında okudum. Ve onlardan 4000 hadis okudum. Ama bu 4000 hadisin içinde tek bir hadisle amel yaptım. Tek bir hadis. Bak dikkat edelim. 4000 hadisin içinde bir tanesini seçmiş. Onun içinde de önceki ve sonraki ilmin hikmetleri içinde bulunuyor. Allahu Zülcelal'in rızası onun içindedir diyerekten 4000 hadis-i şeriflerden bir tanesini seçmiş, onunla amel yapmak istiyormuş. Ve onunla amel yaptım ve iktifa ettim. Baktım bir gün Peygamber aleyhissalatü vesselam bazı ashab-ı kiramlara böyle demiş. Kendi dünyası için ne kadar kalıyorsan, senin dünyaya ne kadar ihtiyacın varsa o kadar amel yap. O kadar onun için çalış. Yani bazı insanlar gibi iş yapıyor dünya için, biraz daha yapayım, farz namazı gidiyor. Hala sünnet gidiyor, zikir gidiyor, bütün hizmet gidiyor, farz namazı da dahi ona kurban yapıyor. Böyle olur mu? Dünyada bu kadar mı kalacaksın demek, sanki hep dünyada kalacaksın ki farz namazını ona kurban edersin. Dünyada bir miktar kalacaksın, o miktar kadar onun için amel yap. Hadis-i şerifinde buyuruyor Peygamber Aleyhisselam. وَعْمَلْ لِآخِرَتِكَ بِقَدْرِ بَقَائِكَ فِيهَا. Sen kendi ahireti içinde amel yap, ne kadar orada kalıyor isen. Ne kadar kalıyoruz?
Neler, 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 neler. Hiç bitmiyor. Bak Peygamber aleyhissalatü vesselam Allah'ın Habibi 1400 küsür sene vefat etmiş. Ahiret öyledir işte. Ya ondan önceki Adem aleyhissalatü vesselam ne kadar? Öbür peygamber Nuh peygamber ne kadar oldu? Ne kadar oldu? Ne kadar oldu? Daha bu kıyamet kopmamış. Kıyamet koptuktan sonra ne kadar kalacağız? Hiç zaman yok. Hiç bitecek yok. Diyor işte Peygamber aleyhisselam, bu miktar kadar ne kadar ihtiyacın varsa ahirette o kadar onun için amel yap diyor. Bak dikkat edelim. Hiç bitmeyecek bir zaman için hacetini hepsi ondan temin et diyerekten Peygamber aleyhisselam bize tavsiyede bulunuyor. Devam ediyor hadis-i şerif. وَعْمَلْ لِلّٰهِ بِقَدْرِ حَاجَتِكَ اِلَيْهِ. Allah için de amel yap, Allah için ameli salih yap. Senin ona ne kadar ihtiyacın varsa, ne kadar ihtiyacımız var Allah'a. Sırat köprüsünde İzrail göğsümüze geldiği zaman, Münker Nekir kabirde, haşr meydanında, terazide öyle sıkıntı yerler vardır. Oralarda hepsinde ihtiyacımız vardır Allah'a Azze ve Celle. Bizim ihtiyacımız Allah'a Azze ve Celle o kadar çoktur. İşte diyor Allah'a ibadet et, senin ihtiyacın ne kadar Allah'a vardır. Hakikaten Şibli'nin hadisi nasıl olduğunu anlıyoruz değil mi? Allahu Zülcelal'e ne kadar ihtiyacın varsa o kadar ona amel yap. وَعَمَّلْ لِلنَّارِ بِقَدْرِ سَبْرِكَ عَلَيْهَا. Senin sabrın ateşin üzerinde ne kadar varsa o kadar günah yap. Ne diyor biliyorsunuz değil mi? Bazı evliyalar gece teheccüdlerine kalkarken ellerini, mübarek ellerini mumun üzerine koyuyorlardı. Ya nefsim dayan bakalım. Dayanabiliyorsan amel yapma. Günah yap. İstediğin gibi yap. Dayan bakalım. Dayanabiliyorsan tamam. Dayanmıyor, çekiyor elini. O zaman Yap ve daha günah. Tövbe et, Allah-u Zülcelal'a karşı samimi ol ve devamlı amel-i salih yap diyerekten bu şekilde kendilerine nasihat ediyorlardı. Onlar Allah'ın kullarıydı. Onlara o hal ihtiyacı var idi. Bize yok mu? Onun için biz de bunlardan ibret almamız lazımdır ve kendimizi bir çeki düzen vermemiz lazımdır biz de. Önce Peygamber Aleyhisselam dedi ahmak dedi ya, kendi hava nefsine uyan şahıs ahmaktır dedi. İsa Aleyhisselatü Vesselam da diyor ölüleri ihya etmek benim yanımda rahattır, kolaydır. Çünkü ölüleri kaldırıyor diye Allah'ın izniyle. Kabirden kaldırıyordu İsa Aleyhisselatü Vesselam. Diyor o benim yanımda rahattır ama bir ahmakı yola getirmek benim için çok zordur. Ahmak olmayalım o zaman demek. Peygamber Aleyhisselam önce dedi ya el keyyisu men dâne nefsehu amile lima ba'del mevt. Akıllı odur, kendi nefsiyle hesap görecek ve ölümden sonraki hayatı içinde amel-i salih yapacak. Akıllı odur. Sonra Peygamber Aleyhisselam diyor ahmak kimdir? Ahmak odur diyor, kendi hava nefsine daima uyuyor, günah yapıyor, Allah gafur rahimdir. Böyle olmaz. Allah gafur rahimdir, kesindir o, ama tövbe edenler için, Allahu Zülcelal'e yalvarma için, bunlar için Allah gafur rahimdir. Böyle hiçbir şey yapmamak, devamlı günah yapmak, havai nefsine uymak, ondan sonra Allah gafur rahimdir demek gururdur o. Aldatmadır, kendini aldatıyor. Evet, böyle önceki insanlar daima kendilerine nasihat ediyorlardı. Bir kişi sana dedi, padişah, sultan senin evine gelecek. Hemen hanımıyla beraber, çocuklarıyla beraber düzeltin buraları. İşte sultanın göreceği olan yerler temiz olsun, bilmem ne olsun. Düzelteceksin oraları. Bak Allah-u Zülcelal hadis-i şerifinde Peygamber Aleyhisselam diyor, Allah öyle diyor. İnne Allah la yenzuru ila suverikum ve la ila amalikum ve lakin yenzuru ila kulubikum ve niyatikum. Allah sizin suretlerinize bakmaz. Sizin amelinize bakmaz. Allah sizin kalbinize ve niyetine bakıyor. Çünkü amel yapıyor, doğru, amel iyidir. Ama niyeti nedir? Bu insanlar beni görsünler. Bak riya oldu. Hiçbir o amelin faydası yok. İşte diyor Peygamber Aleyhisselam, Allah sizin suretinize ve amelinize bakmaz. Allah sizin kalbinize ve niyetine de bakıyor. Niyetimiz Allah rızası için olacak. Ne yaparsak. Kalbimiz Allah-u Zülcelal'e karşı ıslah edeceğiz. Daima onun içinde Allah sevdiği olan şeylerine oraya bakıyor ya, Allah'ın nezargahısıdır kalbimiz. Oraya baktığı zaman güzel görsün. Nasıl dedik ya, sultan onun evine gelince onun evine baktığı yerler düzeltiyor, güzel yapıyor. Sultan oraya bakacak. İşte Allah da Azze ve Celle daima kalbimize bakıyor. Allah sevdiği olan şeyler kalbimizde olsun. Niyetler hepsi Allah için olsun bizden geldiği kadar. Evet, insan niyet ettiği zaman temenni ettiği olan bir şeyi onunla beraber amel lazımdır. Veyahut da olmadığı zaman gururdur, aldatmadır o zaman. Daima size söylediğim gibi tövbe, tövbe, tövbe. Tövbeye dikkatli olalım ve bütün mümin kardeşlerimize de anlatalım. Bak birkaç tane Peygamber Aleyhisselam hadis-i şerifine bakalım ne diyor Allah Azze ve Celle tövbe için? Peygamber Aleyhisselam ne diyor? Onun kıymeti nasıldır? Onun kıymetine göre de biz de ona değer verelim inşallah. Allah-u Zülcelal Kutsi olarak buyuruyor. Ya Adem oğlu, eğer sen yerle göğün arasındaki boşluk kadar günah yaparsan ve sonra tövbe edersen, şüphesiz olarak ben tövbe şüphe etmem yani, mutlaka seni affederim ve seni mağfiret ederim. Tereddüt etmem diyor Allah-u Zülcelal. Bak.
Yerle göğün arasındaki boşluk kadar günah yaparsan, bana doğru tövbe edersen seni affederim ve seni mağfiret ederim buyuruyor Allah-u Zülcelal. Gene devam ediyor hadis-i şerifi de. Sizin hastalığınız ve sizin şifanız size göstereyim mi? Hastalığınızı ve şifanızı size göstereyim mi? Sizin hastalığınız günahtır, Allah'a karşı asi gelmektir. Sizin şifanız da tövbedir diyor Allah-u Zülcelal. Tövbe ettiğiniz zaman o günahlardan hasta olduğunuzdan dolayı tövbe onun şifasıdır buyuruyor Allah-u Zülcelal. Gene Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor hadis-i şerifinde, kim tövbenin üzerinde devam ederse Allah Azze ve Celle onun bütün kederleri, onun bütün sıkıntıları giderir o tövbeyle. Ama birisi de ya ben tövbe ettim ama olmadı. Yok, sen yapmadın. Allah'ın istediği olan tövbeyi sen yapmadın. Allah-u Zülcelal söylediği olan tövbeyi sen yaparsan mutlaka senin bütün sıkıntıların onunla giderecektir. Ve Allah Azze ve Celle onu böyle bir rızık verir, umut etmediği yerden. Nereden geldiğini umut etmeyecek şekilde Allah ona böyle bol rızık verecektir tövbeyle. Bu kadar tövbe daha anlatırsam sabaha kadar bitiremem. O kadar tövbenin değeri, menfaati insan için bu kadar kıymetlidir ve çaredir insan için. Ama dediğim gibi olmadığı zaman kendimizden bilelim. Allahu Zülcelal'in dediği dediğidir. Şüphe yoktur onda. Şüphe bizdedir. Biz kendimizden bilelim. Onun için daima bizden geldiği kadar kendimiz yalnız değil, mümin kardeşlerimize de daima anlatmak, tövbeyi anlatmak. Çünkü o anlatırken de Allah'ın rahmeti gelir üzerimize.
Ve bir insan bakarsın senin dediğini kabul eder, tövbe eder. Sen öldükten sonra da o ne kadar amel yaparsa sen ona sebep olduğu için onun o sevabına da ortaksın. Bu büyük manevi olarak, ahiret olarak büyük bir ticaret, bundan daha var mı? Onun için daima tövbeyi anlatalım inşallah ve daima kendimizi de tövbenin değerini bilmek suretiyle sahip çıkalım ve mümin kardeşlerimize de daima anlatalım. Allahu Zülcelal bütün ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a hakiki tövbeyi bize de ve onlara da nasip etsin inşallah. Allah bizi kendi nefsimize teslim etmesin. O nefsimizi hayırlarda kullansın inşallah.